Sosyal Medya Hileleri kanalının herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Twitch yayıncılarının sıkça kullandığı bir hizmeti sizlere tanıtmak istiyorum. Medya mağaza nokta com sitesi Twitch takipçi hilesi hizmetiyle Twitch yayıncılarına kısa bir süreliğine ücretsiz takipçi gönderimi yapmaktadır. Bu hileyi kullanarak ücretsiz bir şekilde takipçi nasıl arttırılır bunu göstermek istiyorum. Videoyu sonuna kadar izlerseniz, göstereceğim adımları takip ederseniz ücretsiz bir şekilde takipçi arttırabileceksiniz. Google'a Twitch takipçi hilesi medya mağaza nokta com yazıyoruz ve çıkan X siteye giriş yapıyoruz. Bizi böyle bir sayfa karşılıyor arkadaşlar. Sayfada biraz aşağı indiğinizde zaten hile karşınıza çıkmakta. Buradan Twitch kullanıcı adınızı girmeniz isteniyor. Göndermek istediğiniz miktarı seçiyorsunuz. Hileyi seçerek gönder butonuna basıyorsunuz. İşlem bu kadar basit. Burada da e, dikkat etmeniz bir konu var arkadaşlar. E, hilenin aktif olması için beklemeniz gereken bir süre var. Şu anda iki yüz yetmiş saniye kaldı. Bu süre dolduktan sonra gönder butonuna basmalısınız. Eğer bu süre dolmadan gönder butonuna basarsanız işlem başlamıyor. Hile aktif olmuyor arkadaşlar. Bu süreyi o yüzden beklemeniz gerekiyor. Ee, örnek olarak bir işlem yapalım. Twitch kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Ee, maksimum günlük bin adet gönderim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, dilerseniz daha az limitlerde de e, miktar belirleyebilirsiniz. Biz maksimum miktarı alalım. Evet, şu anda işlem tamamlandı arkadaşlar. Kullanıcı adımızı yazdık. Göndermek istediğimiz miktarı seçtik. E, hi-, e, süre dolduktan sonra gönder butonuna basarak bizi zaten bir sayfaya yönlendirecek. O sayfadan çıkmıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş saniye bekledikten sonra Twitch kanalınızı kontrol edebilirsiniz. Takipçiler gelmeye başlıyor. yüzde yüz çalışıyor arkadaşlar. Eğer herhangi bir sorun yaşarsanız, e, şuradaki WhatsApp ikonundan arkadaşlar e, müşteri temsilcisiyle iletişime geçerek sorununuzu belirtebilirsiniz. Anında çözüm sağlarlar. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz bu tarz videoların devamı gelecektir.